Sen hiç bugüne kadar benim ailemden normal birinin çıktığını gördün mü?
En normalleri sensin. Sen de zır delisin.
Ben de seni seviyorum.
Abi, ler. Usta ben hiçbir şey anlamadım. Kim nasıl şimdi ya?
Neşet Adil'in büyük oğlu.
Küçüğünden kurtulduk. Bir büyüğü eksikti.
Oğlumu gönder yoksa bütün sülaleni o eve gömer.
En ufak bir yanlışında çok sevdiğin oğlunu parça parça gönderirim sana.
Babam bir deli.
Onu biliyoruz. Bana doğru dürüst cevap vereceksiniz. Yoksa sonuçlarına katlanırsınız.
Hadi yola çıkabilirsiniz.
İhsan'ın adamları etrafımızı sardı. Neredesin sen?
Bak etraf silahlı adam dolu. Yemin ederim delik deşik ederler. Sessiz ol, tamam mı?
Af mı edeyim seni?
Affeder misin?
Neşet'i getir, Sefer'i al.
İspat et, oğlunu getireyim. Neşet Topal denen biri için arama kararı var amirim.
Sefer'i bana getireceksin.
Poyraz Karayel yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.